İzmir'in Aliağa ilçesinde öğrenci taşıyan servis aracı dere yatağına uçtu. Kazada ilk belirlemelere göre dört öğrenci öldü. Kapıkaya köyünden Yeni Şakran beldesine öğrenci taşıyan
Şu anda ekranlara yansıyan görüntüler Stuttgart yakınlarında yirmi kilometre mesafede bir okula baskın düzenlendi, saldırı düzenlendi. on yedi yaşında olduğu söylenen bir saldırgan tarafından okulun
Bu ne ya? Her yerde ölüm haberi.
Ne yapacaksın? altı milyar tane insan içinden iki yüz bin tanesi ölüyor işte. Adamlar da ister istemez gösteriyorlar.
Bir günde iki yüz bin kişi mi ölüyor?
Evet.
Yok canım, daha neler ya.
Yok be, o kadar yoktur ya.
Abi geçen dergide okudum.
Allah.
Tabii.
Ne bileyim.
Korktunuz mu?
Korkmaktan değil de geriliyorum ya ben.
Ölüm abi yani ölüm.
Ölüm muhabbeti beni sarmıyor.
Bence çok doğal abi. Hepimizin sonu ölüm yani.
Oğlum nasıl bu kadar rahat konuşuyorsun ya?
Abi korkunun ecele faydası yok.
Ne yani, sen ölümden korkmuyor musun şimdi?
Korkmuyorum.
Tamam hocam. Tamam. Peki o zaman. Ben sizi tekrar ararım. Görüşmek üzere. Sağ olun. Tamamdır bu iş.
Neymiş o tamam olan iş?
Ee, şey ya, arkadaşlar hafta sonu maça bilet almışlar. Onu konuşuyorduk. Sen niye çıktın abi dersten?
Nasıl olduysa hoca erken bıraktı. Siz ne yaptınız?
Ne yapalım abi, takılıyoruz. Biz de işte dersten çıktık.
Sen ne yaptın Caner?
İyiydik abi, yorgunum biraz ya.
Abi ben de çok yorgunum. Hadi eve gidelim.
Abi siz gidin ya, benim bir saat daha var.
İyi abi o zaman.
Evde görüşürüz.
Haydi.
Görüşürüz.
Haydi kendine iyi bak.
Görüşürüz abi. Kaldık.
Selim fala inanır mısın?
Yok abi benim işim olmaz öyle şeylerle biliyorsun.
Kanka ben de inanmıyordum. Geçen bir falcıya gittim. Voodoo'cu adam. Böyle her şeye baktı bildi yani.
Bu ne abi?
Ya voodoo aslında büyü ama adam fal da bakıyor. Böyle Afrika kökenli zaten. Siyahi bir adam.
Ya abi uyduruyordur. Yani doğru değil söyledikleri.
Yok be abi, adam her şeyi bildi. Ya böyle geçmişimi saydı önce, ondan sonra geleceği söyledi adam.
Sen de inandın.
Herhalde inandım. Çünkü ne, dedi, ne dediyse çıktı adam. Gel bak beraber de gidelim.
Çıktı diyorsun.
Tabii canım, çıktı hepsi. Gel oğlum, ne kaybedeceksin ya? Alayım bak randevu.
Deneyelim o zaman.
İyi hadi.
Alo, iyi günler. Evet, ben Burak. Ben randevu alacaktım da. Tamam, tamam. Bir saate oradayız. Tamam. İyi günler, iyi günler. Çıkalım.
Burası mı abi?
Ne oldu? Korktun mu?
Garip bir yermiş.
Korkma oğlum, ben de geldim. Yalnız bak parmağını falan kesecek, tırsma orada ha.
Niye?
Parmağını kesip kanını tasın içine koyuyor. Öyle bakıyordum falan.
Tamam sorun yok, gidelim hadi.
İyi, hadi inelim.
Hadi.
Buyurun beyler.
Fal için gelmiştik.
Hangi arkadaş girecek?
Bu arkadaş gelecek.
Ücreti alayım önce.
elli lira değil mi?
Evet.
Buyurun.
Gel arkadaşım.
Hadi ben arabadayım.
Tamam abi.
Gel otur.
Elini uzat. İyi bir arkadaş olacak. O arkadaş çok iyi. Hep seni dinleyecek. Hiç konuşmayacak.
Dilsiz biri galiba.
Bir yere gitmek istiyorsun. Bunun için bir haber gelecek.
O haber sevineceksin. Ama bir yere gidemeyeceksin.
Neden?
Karanlık. İlerisi gözükmüyor.
Ne demek bu?
Ölüm.
Saçmalık.
Ne dedi?
Saçmaladı abi, anlatırım sonra. Nereden çıktın sen? Kayıp mı oldun? Gel içeri girelim. Gel. Gel, gel. Hı? Ne tatlı şeysin sen öyle. Sahibin nerede? Gel buraya, gel buraya, gel. Gel. Kayıp mı oldun sen? Hı? Tatlı şey seni. Niye cevap vermiyorsun? Dilsiz misin?
İyi bir arkadaş olacak. O arkadaş çok iyi. Hep seni dinleyecek. Hiç konuşmayacak.
Ee ne diyor?
Kabul edilmiştir diyor abi. Oldu abi ya.
Hadi hayırlı olsun.
Sağ olasın. Oh be. Ya.
Demek gidiyorsun ha Amerika'ya.
Aynen abi gidiyorum.
İyi hadi bakalım, hayırlı olsun.
Eyvallah.
Bırakıyorsun bizi.
Abi öyle deme, bir sene sonra geleceğim.
Yok be oğlum, şaka yapıyorum. Neyse. En azından uzun zamandır beklediğin haber geldi.
Evet.
Bir yere gitmek istiyorsun. Bunun için bir haber gelecek. O haber sevineceksin. Ama bir yere gidemeyeceksin.
Ne oldu oğlum, daldın gittin?
Biraz uykum var abi, ben gidip yatayım.
İyi hadi git ya.
Ne demek bu?
Ölüm.
Selim. Biz gidiyoruz, gelecek mi?
Yok abi, ben bugün gelmiyorum.
Hayırdır ya?
İyi sen bilirsin.
Ne demek bu?
Ölüm.
Ne demek bu?
Ölüm.
Kaderden kaçamayız Selim.
Selim ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun?
Kendimi bu durumdan kurtaracağım abi.
Oğlum psikopat mısın? İndir silahı.
Hayır abi. Kurtulmam lazım.
Oğlum niye yapıyorsun lan bunu? Şaka yaptık biz sana.
Ne şakası abi, her şey bir bir çıkıyor.
Oğlum şaka lan, hepsi oyundu.
Vallahi şaka abi, yemin ederim şaka ya, öyle bir şey yok.
Dedin ya ben ölümden korkmam diye, o yüzden oyun yaptık sana. Bizim bölümde Senegalli bir arkadaş var. Onu arayıp bir şaka yapacağımı söyledim. O da olur dedi. Ben sana falcıdan bahsederken Caner de falcıya ne diyeceğini söyledi. Hatta falcı diye Caner'i aradım. Caner'den aldım randevuyu. Köpeği de biz koyduk kapının önüne. Bizim Cihan var ya, onun köpeği. Boston Üniversitesi'nden gelen zarf da aslında falcıya gittiğimiz günün sabahında gelmişti. Caner'le okula giderken görüp almıştık. İki gün önce sabah da biz okuldayken Caner senin zarfı kapıya geri koydu. Ya işte böyle Selim, şaka yaptık biz sana.
Hadi indir şu silahı.
Ya ne yapayım?
Böyle şaka mı olur lan?
Oğlum sen de hiç belli etmedin ki. Anlamadın zannettik.
Kaç gündür evden çıkmıyorum, kabuslar görüyorum abi.
Saçmalama ya.
Neredeyse öldürüyordum lan kendimi.
Tamam, özür dileriz.
Hak ettiniz lan. Oğlum hak ettiniz siz bunu.
Saçmalama.
Oğlum aptallık etme, indir şu silahı.
Hak ettiniz lan! Aa! Ya gördünüz mü ölüm korkusu nasıl oluyormuş?
Boş muydu o silah?
Boş da abi.
Ne yap?
Biliyordun değil mi?
Biliyorum.
Yüreğim iniyor ya.
Ne zaman öğrendin?
Bugün öğrendim abi.
Aslında evden bile çıkmaya korkuyordum. O yüzden gelemedim sabah sizle. Bir gazla çıktım evden. Okula gittim. Fakülteye giderken sizin falcının bankta oturduğunu gördüm. Önce emin olamadım o mu değil mi diye. Gidip konuştum. Önce inkar etti zaten ama konuşunca o olduğunu anladım. O sesi unutmam mümkün değil zaten. İtiraf da etti. Her şeyi nasıl planladığınızı bir bir anlattı. Ben de yanından kalkıp doğru eve geldim. Camda sizin gelmenizi bekledim. Geldiğinizi görünce de oturup kafama silah dayadım.
Allah'ım o nasıl şakaydı ya? Altıma işiyordum resmen.
Hak ettiniz abi.
Harbi ya.
Sizinki daha kötüydü hatta.
Silahı nereden buldun?
Arkadaşımdan aldım.
Hıh. Arkadaşa bak.
Aç da televizyonu izleyelim bari.
Hadi ya.
İyi bakalım.
Kişilerin üzerine kurşun yağdıran bir kişi kameralar tarafından görüntülendi.
Evet. Silahlı saldırgan tekrar silahını ateşledi. Bir kişiyi yaralayan şahıs şu an yukarı doğru kaçıyor. Silahını arda arda ateşlemeye devam ediyor.
Ne oldu oğlum? Kim vurdu? Kim vurdu? Ne oldu? Neden vurdular?
Çek elini istersen.
Çek elini.
Elini çek. Elini çek.
Elini çek hadi.
Başlayabilirsiniz abi.
Buyurun dayı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.